Excel'de hücrelerde iki tür renklendirme yapılabilmektedir. Yazı tipi rengi font color ve dolgu rengi fill color olmak üzere. Varsayılan yazı tipi e, siyah iken varsayılan dolgu rengi de beyazdır. Dolgu rengi hücrenin arka planındaki rengi belirlemektedir. Hücrelerde yazı tipini değiştirmek için öncelikle renklendirilmek istenen hücre seçin. seçin. Daha sonra e, yine komut sekmelerimizden giriş komut sekmesine tıklayın. E, giriş e, komut sekmesindeki yazı tipi rengini yanındaki e, oka tıklayarak açılan menüden istenilen yazı tipini, yazı tipi rengini seçin. Örneğin biz örneğimizde hmm, mavi olarak seçelim. E, şimdi de bir dolgu rengi seçelim. Yazı dolgu rengi de örneğin kırmızı olarak seçilebilir ya da hmm, daha açık açık mavi tarzında bir renk seçilebilir.